Her hocam yerinde kopmadı. Daha. Evet, <laughs> daha yerinde diyor bana iddia yapıyor ya. Ne no, <laughs> <laughs> Araba sürmenin en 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 iyi yolu. <laughs> böyle araba sürüyorsun. Langsam fahren, gucken, weiterfahren, ja, und drehen. Du machst aber richtig da, wo? Ah, Andorra, bin. dann ja, ja. gehen wir Andorra. Hey, hey, hey. Nach rechts, wo ist denn Andorra? Recht, dann muss ich doch die Gegenkirche auch vorbeilassen. Ich schieße was zum Adam iyilik yapıyorsa adamın kötülük yapıyor. yardım etmeseydi de bir sorun da. Ben de yapıyorum. Lan oğlum bana bakıyorsun <laughs> önüne bak lan. <laughs>

Nein, nein, Spaß. <lacht> Hallo. Hallo. <laughs> Was links, <ist das>? rechts? Wo haben wir den Befreier? Steh mit. Hallo, SPIEGEL! So viel hat es gekriegt, ja. weiß, oder? Ich weiß, die haben Wasser verkehrt. Wo sind wir? Adlerplatz. Komm, rechte Fahrstreifen. Langsam! Du kannst das einschätzen, ja? Du hast das mit Absicht gemacht. Ja. Das ist sehr ja cool. Ich kenn das schon. Du wolltest mir eins machen, ja? Ich schaue gerne auf die Rose. Ich war schon mal Hause und habe mich halt schon mal Hallo-Talett im Fernseher. Hallo, die Autos, die Pflanzen.

1000 1000 1000 1000 1000

Yani o zaman Lamborghini Lamborghini var. Alamada da. Dubai'de Birkaç tane vardı ya. Yine kan katlı bombaya da. Aa Oğlum oyunda zannettin kendini ya. Şahı nasıl? Gidiyor şu an nasıl? Kandakine girmeyi başaracaksın. Böyle yanında. Hallo, 50, Joshua. Ich hatte 52. Toleranz, absolut nicht. Nichts da, nichts absolut. 50, nicht 51. Auch nicht 49, 50, würde ich sagen. Da warst du ohne ein bis der Tier sehr lang? Oh, ohne ein, vielleicht, ja Oh, dann ist das, hat am Fass, dann fühle ich es. Wichtig ist so, einfach nur das heiße Kuss, halt, die Kupfer. Fast and Furious extra fire. ya. Mütüs Fast and Furious. Hocam bir defa açsana. Yav Sen hele bir sağa dön bak. Drift yapsaydın bir de. El freni falan çekseydin. <laughs> el freni yok ki Var ayak freni var. <laughs> hani o tüşnev <laughs> dağıtı yapan leksik. Ne? 35kd ver o zaman. Bak içeri direksiyondan mı bırakıyor ya? İnanamıyorum bu ya. Bader, of nasıl duruyorsun ya? Bir dur dediğime pişman ediyorsun Niye fark ne yani? Bak. O miler gibi imiştan denk yapıyor. Yavaş. Bak Alo. Tabii. Das ist bisschen mehr als gerade. Stop. Nereden görebiliyorum ki <laughs> hocam? <have them>? Ya, fahr <laughs> fazla mal bitte. Ben araba zaten bunu yapıyorum. Bu <laughs> göremiyorum ki o boğaçlarına girdi yani Musa aynı etsin. Baksana aşağı yukarı girdik sayılır işte. Musa da sürük renk Biz musu da ne onu. Musa so, unuttun hocam. He ha bir şey. Çevir. Bak, da o kağıt bir var, kat Şimdi bizim kumacan, hem kumacan, kat

Dedim ben sana ayna yanlış ayarladım. İşte bize dizi halte girip, dizi komplet yeah. halte girip söyleme bana. Komple halte grip. von da bis hier, komplet, ganz links, ganz unten, hier, in der Ecke zu sehen. Bak eksene böyle bakıyorsun, demek ki yanlış. Jetzt? Komplet böyle. mi görmem lazım? Halte komplet ya. Aslı o bende yaptığım bir tek endisi gözüküyor. Ben. Bir tane geçireceğim. Görüyor musun şimdi komplet? komplet? Direksiyonun yanlarından tut. Tekerbiri görüyor. <laughs> Tut lan şu direksiyonu tut. Önüne bak. Araba sürüyor gibi önüne bak. Şimdi spigeline bak. gele spigel bak. Bu gele bak. Ayarladın onu. Öyle mi öyle tam komple köşede? Lan böyle eğilip bakma. Böyle sürüyormuş gibi önüne bak. Hah böyle. Önüne hocam. Tam komplet. Abone ol. Bize harita grip. Nişme ya baya. ya. bu el de tam şu pigelin ucuna buraya pasını yapacak. Hatta fengs an. Yani halte griff mus. Şimdi eke zor iş dişti. Ne yapıyorsun lan? <laughs> bu gözden hocam gıç dış bu gözden diye. İkisiyle beraber nasıl? Fatı işte dış. Ön kapının halte griffini diyorum tamam mı? Arkasınınkini demiyorum. Diye Haltung hier. das meine Tamam hocam. Yeah, ya das links und arkadakini mi ayarlıyorsun sen sabahtan beri? Ya? <laughs> <Yeah? gülüyor> oy oy, oy, oy. çocuk öldürecek mi ya? Adnan alıyor alayım şu Evet. Hani şu kadar lazım ben zaten... Ha, ben de...